Her şey yolunda gidiyordu. Nihayet uzayı da fethetmiştik. Bu gurur anı hala tüylerimi diken diken eder. Bütün dünyanın gözü üstümüzdeydi. Başta T R T olmak üzere C N N, B B C, Kanal altı, C C T V'den milyarlarca insan Türk'ün başarısını izliyordu. İşte o anda makas tutan bir el gördüm. Parmağında garip bir yüzük vardı. Gökmen! Kartal abi! Kartal abi! Gökmen! Biliyorum Gökmen. Oralarda bir yerdesin. Gökmen! Gökmen! Allah'ım! Gir lan içeri, gir!
Küfretsem duyar mı acaba?
Sayın Orion Birliği üyeleri, Lunatica gezegeninin birliğimize tam üyelik için gerekli kriterleri yerine getirip getirmediğini değerlendirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Evet, Sayın Dogibus, komisyonumuzun yaptığı araştırmalar sonucu son toplantıdan bu yana gezegeninizin hiçbir ilerleme kaydedemediğini görmekten büyük üzüntü duymaktayım.
Ee, ekonomiyi düzelttik, işsizliği azalttık. Demokrasiye de geçiyoruz. Daha ne yapalım sayın üyeler?
Bu bizce yeterli değil.
Bu ilerleme yeterli değil.
Bu şartlarda olmaz.
Kültür Sayın Dogibus, kültür.
İşte size sıradan bir lunatikalı'nın yaşamından kesitler.
İğrenç. Bu da ne böyle?
İnanılmaz bir şey.
Burada ne yapmaya çalıştıkları pek anlaşılmıyor.
Spor yapıyorlar. Sportmenlik lunatikalıların ruhunda var.
Çevre düşmanı.
Ama kalp çiziyor. Ağacı kesmiyor ki.
İğrenç.
E, İyinin içinde kötü şey kalmaz ki.
Ve en berbatı.
E, adam meslek sahibi. Kokoreççi.
Kokoreç.
Her şey bir yana ama bu asla kabul edilemez.
Evet, evet doğru.
Siz de biliyorsunuz. E, bütün bunlar Gökmen'den sonra başladı.
Gökmen sadece Lunatika'nın değil, uzayın geleceği için de bir tehlikedir.
Kesinlikle haklısın.
Gittikçe dünyalılara daha çok benziyorsunuz. Üstelik Ulu Efendimiz Uga'nın nefret ettiği bir milletin ta kendisi haline geldiniz.
O zaman bana yardım edin. Gökmen'in hakkından gelemiyorum.
Bu sizin sorununuz. Bir çaresini bulun. Şimdi en iyisi sizi sarayınıza ışınlayalım. Biz aile fotoğrafı çektireceğiz de.
En kısa zamanda bu sorunu halledeceğim.
Dua et bu raporu Uga'ya vermiyorum.
Verme, verme. Sakın verme. Yaver! Yaver!
Buyurun efendim.
Ne oldu, bulabildiniz mi Gökmen'i?
Bulamadık efendim.
Daha dün koskoca bir birlik yollamıştık Bozkır'a. Nasıl bulamazlar?
Maaşlarını alamadıkları için silah bırakmışlar efendim. E, robot polisler hariç elimizde son kalanlar da bunlar.
Hepsi bu mu?
Ah, bir de Spotty var.
Hoppa! Gel dünyalı gel.
Hah, bir delimiz eksikti.
Ben de dünyalıyım, biliyorum. O dünyalı gelecek ve bizi kurtaracak.
Yıkıl karşımdan.
Ee?
Bu işi Zaldabar'a havale etmekten başka çaremiz kalmadı.
Zaldabar mı? Ulu Efendimiz Uga'nın oğlu mu?
Evet o. En son senatoyu bombalamamıza yardım ettiğinde kızım Maya'yı istemişti. Biraz büyüsün veririm demiştim.
Ama efendim ona elini veren kolunu kurtaramaz ki.
Başka çaremiz yok. Çekil. Derhal Zaldabar'ı bulun bana.
Emredersiniz efendim.
Tapu kayıtlarına göre Pafta yirmi dört, Ada kırk beş, parsel on yedi. Maçkana Devleti'ne ait orman arazisi.
İyi peki orman nerededir Zaldabar?
Kestik, aptal! Yoksa nasıl imara açacağız?
Ha bu su ne olacak?
Kurutacağız. Maçkana tapu kadastrosu burada üç kata kadar imar veriyor. Ama sen çık çıkabildiğin kadar.
Acaba diyorum buraya katlı otopark mı yapalım?
Uzaydaki bütün otoparklar benden sorulur. Karışma sen. Otel yap buraya, otel. Var mı uzayda böyle manzara? Lunatika'ya on dakika. Al. Bu da tapun.
Resmi resmi. Bak, uzay kadastrosunun mührünü de basıyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Parayı görelim. Tamam. Alın beni kızlar. Öpme, öpme lan. Nereden öğreniyorsunuz bu Alaturka adetleri, öpme. Söyle bakalım Arnalı.
Bu parti iyiye benziyor Zaldabar.
Öyle değil aptal Arnalı. Yakıp içeceksin. Dünyadan çalıp getirdiğimiz yetmiyormuş gibi bir de içmesini mi öğreteceğiz size?
Ama bu Marlboro tütünü değil Zaldabar.
Ben Türk tütününün üstüne cigara tanımam. Alacaksan al, yoksa defol.
Verdiğin son parti rakı da sahte çıktı. Yanlış yapıyorsun Zaldabar.
El hareketi yapma bana. Yerli malı Türk'ün malı. Herkes bunu kullanmalı. Kızlar, şu leşi uzaya atın.
Patron, Lunatika Kralı hatta.
Bağla.
<laughs> Merhaba Zaldabar, nasılsın? <laughs>
Hayırdır? Koskoca Lunatika kralı dördüncü Dogibus, uzay korsanı Zaldabar'ı arıyor. Derin devlet iş başında ha? Yine kimin kafasına sıkıyoruz?